Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın yepyeni bölümüne karşınızdayım. Ee, arkadaşlar nihayet yeni e, güncelleme yayınlandı. Yani ne zamandır bekliyorduk çünkü e, oyun falan çökmüştü. Ve muhtemelen belki şimdi de çökmüştü ben videoyu attığımda. Çünkü bir önceki yamada da böyle olmuştu. Yeni yama yayınlandı. E, bugün arkadaşlar sizlerle Brawl Pass'i alacağız ve arkadaşlar Brawl Pass'i bugün sonuna kadar bitirmeyi planlıyorum. Şimdi abi markette ne var? Öncelikle yıl dönümü teki falan var ve Barbar Kral Bull kostümü var arkadaşlar. Bu skin e, arkadaşlar hepinizde var. Mutlaka almayı unutmayın ve sizlerden abi bu videonun şerefine olabildiğince like ve, e, like ve yorum bekliyorum. Ve alttan da kanalıma ama bedava şekilde abone olabilirsiniz. E, bugün üçüncü video <laughs> çekiyorum çünkü e, güncellemenin abi sabahleyin yayınlanacağını ben de sonradan öğrendim. Şimdi gemimizi abi alalım. Daha doğrusu yeni skinimizi alalım. Yorum ve like bekliyorum arkadaşlar. Barbar Kral Bull ve abi yeni yamada yama ile beraber e, oyunun ilk skininin sesleri gelmiş. Pardon, e, ilk yamasının menü müziği gelmiş. E, o da bence muazzam bir detay e, olmuş. Şu an bunu bulmaya çalışıyorum, çalışıyorum ve bu videonun arkadaşlar montajı yok. Bildiğin öyle barzo gibi dümdüz yayınlayacağım. Sonra Brawl Pass sezonu geldi diyor. E, etkinleştir diyor. E, arkadaşlar bayağı bir şey var. Görevler falan filan. Burası bayağı e, iyi. Burayı abi tamamlarız yakın zamanda. Brawl Pass paketi. E, Brawl Pass yüz altmış dokuz gem. Bak bir gem fiyat e, indirmişler. Sağ olsun var olsunlar. E, ve Brawl Pass paketi artı onla direkt başlayacaksınız. Bugün abi e, elmasım mı yok? E, ben şimdi aldım daha. Şimdi almışım. Oğlum, Allah Allah. Bir e, geri çık yapsam acaba gelir mi? Nasıl yapabiliriz ki? Dur. Şu, şu şekilde abi bir dakikanızı e, e, almam lazım. Çünkü ben satın aldım. Çok iyi hatırlıyorum. Satın aldım ben. Daha şimdi aldım. Fakelenmiyorum lan. Gem gelmedi. Lan gerizekalı oyun ya. <laughs> Allah yarabbim. Şimdi abi yüklendi. Satın almışım gemi. Yüklemesi gelmemiş sadece bu. Şimdi yüklendi gördüğün şekilde. Ve modlar da abi değişti. Komanda kavgası diye yeni modlar geldi ve gördüğün şekilde modlarla abi oynayabiliyorsunuz. Brawl Pass sezonu falan filan var abi. Bunu e, etkinleştirelim şimdi. Brawl Pass paketini abi aldım. Yarın da abi canlı yayında sizlerle beraber e, alacağız. Şuradan abi. Full max yok mu ya? Full max yapalım.
Kanka var ya, gümbür gümbür. Gümbür gümbür kullanıyorum şu an. E, bu kadar gem yeter mi? bin sekiz yüz. Yeni savaşçı Gale. Geldik. Kaç gem kaldı? Valla yağmur gibi gem kullanıyorum. Muhtemelen yine bunlar da yetmeyecek gibi. Sırf abi bakın bu videonun şerefine yağdırıyorum şu an gemleri. Sizlerden abi tek istediğim yorum ve like. Ve abi yeni Brawl Pass sez-, sez-, sezonu nasıl olmuş? Bedava şekilde abi bayağı bir şey kullanabiliyorsunuz. kırk. E abi hiç kendimi yoramayacağım, tamam mı? Bu video şerefine. Çünkü kaç günden bir yana abi sneak peek falan filan veriyorum. Video şerefine, yoksa normal şartlar e, altında ben bunu asla ve kat'a vermezdim. yedi yüz T L ye mal oldu mu? elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, yetmiş ve gem de kaldı mı lan yanına? E, arkadaşlar gördüğünüz şekilde Brawl Pass sezonunu aga şu an fullledim. Sezon bir full. Max. <laughs> Şimdi abi bunları abi sıra, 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 sırasıyla mı topluyoruz? Bak şaşırdım, lafımı diyemedim ya. Biraz şey bastı. E, heyecan bastı. Yeni Brawler Gale. Aç lan. Ya az sırasıyla mı e, açacağız? Zorunda mıyım? Bak bir diyor. Ya bu ne? Bu ne? Ama bu ne abi? E ne olacak şimdi? Sürekli canlı yayınlardan soruyorlardı. Şeyi ne yapacaksın diye. Hani Brawl Pass satın aldın. Fakat sez-, e, otuzuncu ranka gelmeden sandıktan çıkarsa ne yapacaksın diye. Aga böyle bir şans olabilir mi ya? Kutudan çıktı. Vay anasını sayın seyirciler. Fotoğrafını çektim bunun. E ne yapacağım ben şimdi? Yeni Brawler abi Gale'le biraz e, oynamadan önce. <laughs> Şunun tipine bak ya, Allah yarabbim. Abi nasıl olabilir böyle bir şey ya? Yeni Brawler'ı bari maxlayalım. Her şey bir daha abi sandıklarım bakın yanda saklanmış şekilde yatıyor yiğitlerim. Aga var hakikaten böyle bir şey olamaz ya. Sizlerden abi sırf bak bunun şerefine like istiyorum. Yaparsınız bence. elli bin istiyorum abi. Bu ne ya böyle? <laughs> Beklesen gelmez ya. Hepsini e, al diye bir şey yok mu acaba? Tamamını al filan. Çatır çatır var ya, çok da zevkliymiş ha. <laughs> Parayı verdikten sonra yani değil mi? Zevkli olsun tabii ki. Bu videonun abi şu an beş dakika diyor ama bilmiyorum ne kadar olur ama. Artık Allah kerim. Tamam dur. Gale nerede? Bu arada Gale'i falan yükseltelim birazcık.
Blame me, I just work for Mister P.
Beni suçlamayın, sadece mister P'nin yanında da çalışıyorum diyor.
Slow and steady wins the race.
Seviye sekiz oldu. Ha, zor değil ki. Ver işte şunu Gale'e. Tamamdır. Yani zaten belli nereye vereceğimiz. Bundan sonra abi e, aksesuarı çıkabilir mister P'nin. Şey mister P diyorum. Gale'ın. Gale. Lan bir de videoyu çekmiyormuşum var ya, oturur ağlarım biliyor musun ya? Sırasıyla e, al falan var mı bilmiyorum, bakmadım ha. Öyle. Barzoraş yapıyoruz. Bazı şeyleri. Ee, önce paraları abi e, açalım istiyorsanız. Yapılabiliyor mu? Yapılabiliyormuş. Ha, alternatif e, ödül. Ne verdin? Kutu veriyorsun zaten, bir şey yok ki. Ve Gale. Lan Gale yerine büyük kutum veriyorsun bana. Gale yerine. Bu Gale yerine büyük kutu veriyor ya. Bu nedir böyle? <laughs> Ver abi, fullleyelim. Bu videoda abi zaten bak e, aksesuar. Trambolin, Gale, e, aksesuar. Gale yeri zıplatıcı. Dur kendimi şuraya çekeyim. Bir platform bırakır. Bu platform üstündeki düşmanları da takımın arkadaşlarını da havaya zıplatır. Maç başına üç kez kullanılabilir diyor. Ve abi bu platform patlatılamıyor. Bildiğim kadarıyla. Yani koyduğu yerde sonsuza kadar duruyor. Bunlarla türlü türlü bug'lar yapılır bence. Ver lan ver büyük kutuyu, sanki ne olacak? He şu şeyi bir de maxlayalım lan. Gale'e max oldu mu?
What does this button do?
Evet. Şimdi arkadaşlar max değil ama yıldız gücü lazım bak. Çıkar illa yani değil mi bir yerden? Çıkar. Gale zaten sende var diyor. Gale'ın yıldız gücü de verildi arkadaşlar. Ver lan. G bak. Koca Gale yerine büyük kutu veriyor ya. Var mı böyle bir şey abi? Ciddi olamazsın ya. Yeni rozet diyor. Rozetmen. <laughs> Çevirisini böyle yapmışlar arkadaşlar. Çevirisini bilmiyordum. Ee, artı bak ver ver. yüz puanı. Ee, artık ne oldu aga? Şeyimizin de bir manası oldu. Ne diyorlardı ona? Değil mi? Nickname'imizin de artık bir manası oldu. Rozet, Rozetmen. Şu şeyi istiyorum aga. Ee, emotları versin. Zaten sonrası bütün şeyi vermiyor mu? Değil mi? Alttakiler abi dursun ya. Ya arkadaşlar e, altta bir şey yok ya. Gördüğün şekilde boyuna kutu mutu var. Tüccar Gale'e kadar abi yardıralım. Çünkü yoksa zaman bayağı bir e, yetişmeyecek yani. Ver ver. Puan ver. Zaten mühim değil. Tüccar Gale'ın şeyi, şeysi. Yeni Rozete çevirisini şimdi gördüm bak arkadaşlar. Benim hoşuma gitti.
Şu an abi sırf bak beş yüz güç puanı yeni bir tane kutu verdi ya. Allah belanı vermeye senin. beş yüz güç puanı nereye? Kutu nereye? Tüccar Gale'i de e, arkadaşlar açıyorum şu an. Ve Tüccar Gale'imizi de görebiliyorsunuz. Kendisi ne çalıyorsa artık serseri. Acayip ya. E, arkadaşlar gördüğünüz şekilde e, Brawl Pass'in sonuna geldik. E, şurada görevler falan var. E, artık e, umurumdan mı diye sorarsan vallahi değil. <laughs> E, arkadaşlar şimdi Gale destek kromatik bir e, brawler diyor zaten. Savaşçı kazanma şansı e, her Brawl Pass sezonuyla beraber e, artıyor diyor. Gale, Gale yorulmak nedir bilmeyen çalışkan bir tamircidir. Düşmanlarına geniş menzilde kar ve rüzgar atışı yapar. Süper saldırısıyla da devasa bir fırtına çıkarıp düşmanları geri iter diyor. Ver bakalım. Showdown'da biraz yargı dağıtalım diyorum arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Ama abi yani e, ilk şeylerine vermezsin ki ya. Bu ne lan? What? Bunlar bot mu?
Wowza!
Eğer can fullse abi göremiyoruz artık canını.
Oh, that's smart.
Dondun mu lan he?
I'm gonna be so happy.
Sanki biraz dondun gibi kardeşim.
Oh, Gale, you silly sausage.
Aman ha, çok tehlikeli biliyor musun o iş? Yeah baby. Yeah baby. Bu arada ben sağda kalmışım ya. Ananı satayım, o neymiş öyle. Direkt topuklarından matkabın sırası mı anasını satayım ya. <laughs> Bir tane matkap var anasını satayım. Gir gir. Reis kökle ya. Matkabı kökleyen reis, sıkıntı yok benim için. Gördüğün şekilde arkadaşlar tüccar geldi burada. Kazanma e, emotu da buradaymış abi. Ben kendimi şöyle bir çekeyim. Daha iyi olduğumuzu düşünüyorum şu an. Bir maç daha bir yapalım ve rütbe skoru e, artık abi semboller sağlı sollu yer değiştirdi. Ben bu muhabbeti abi çok beğendim çünkü ben facecam'i sola doğru konumlandırıyorum. Benim hoşuma gitti şahsen. Sizlerin de abi fikirleri nedir? Bu e, bu e, arada e, altta S on Supercell'in e, onuncu yılı diye görebilirsiniz ve Barbar Bull'da, aa, keşke Barbar Bull'la bir tur yapsaydım ya maç. E, oyun çökmüş olabilir şu an arkadaşlar. Çünkü serverlar inanılmaz yoğundu. Sanırım arkadaşlar şu an e, oyun göçtü. Oynanmıyor bile. Benim nette abi zerre sıkıntı yok.
Ee, arkadaşlar farkındaysanız bu tüccar Gale'de yılan fırlatıyor. Ee, ama kendisi tam bir yılan. Şöyle bir şey yapsak bak şöyle. Zaten abi lag var değil mi? Selamun aleyküm diyeceğim de. Abi görmüyorum ki ben bir şey. Öldürün lan beni. Öldürün gitsin aga. Bitsin bu çile yani. Lobiye bir döneyim bari. Rütbe skoru.
I'm a coming, I'm a coming.
Ama come on, aman come on. Bildiğim var ya, videom sabotaj altında ya birader. Böyle bir şey yok. Ee, platformu zaten biliyorsunuz. Sersemleten vuruş. Gale'in süper saldırısıyla e, engelleri itiren düşmanlar bir süre sersemler diyor. Bir de diğer kostümde maç yapayım istiyorum da abi işte eğer e, oyun müsaade ederse bize bu videoda abi sizlere Brawl Pass'i satın aldım. Komple bakın. Hepsini aldım. Ne var ne yok. Ve maxladık. Sonuna kadar abi gittik. Bundan sonra kastığımız her jetonda ne yapacağız abi? Ee, şöyle söyleyeyim. Ne yapacağız? Bir dakika, mesaj geldi. Ee, Harun diyor ki ben de e, abi ilk kutudan çıktı diyor. Ee, sanırım abi şu an çöktü oyun. Ben videoyu burada sonlandırıyorum. Zaten matkap da bizim videomuza müsaade e, etmiyor arkadaşlar. Şu an videomun sağında ve solunda çıkan videolara tıklayarak siz de bir önceki Brawl Stars videolarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.